Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugün herkesin merakla beklediği kil bilyesinde bitki bakımı konusunu konuşacağız. Bu videoyu uzun zamandır ürünlerini test ettiğim yerli üreticimiz LECAT sponsorluğunda çekiyorum. Sağ olsunlar, denemem için her boyundan bana gönderdiler. Ayrıca Ev Yeşili izleyicilerine de bir sürpriz yaptılar. Açıklama alanına bir link bırakıyorum. Bu link üzerinden yapacağınız alışverişlerde Eylül sonuna kadar kod alanına Gizem on yazarsanız ek yüzde on indirim kazanacaksınız. Kil bilyesinin ne olduğuyla başlamak istiyorum. Sonra nerelerde kullanılabileceğini ve nasıl kullanacağımızı, besleme kısmını, saksı değişimi kısmını teker teker anlatacağım. Yabancı kaynaklarda hidroton diye duyduğumuz kil bilyesi özel bir tür kilin bin iki yüz derece sıcaklıkta büyük fırınlarda genleştirilmesiyle üretiliyor. bin iki yüz derece sıcaklıkta düşünün, bu kil bilyeleri böyle mısır gibi patlıyormuş ortamda. Tamamen steril bir malzeme elde edilmiş oluyor. İçerisinde hastalık yok, mantar yok, hiçbir şey yok. Çok hafif, hava boşlukları olan, pek çok amaçla da kullanılabilecek bir malzeme. Burada önümde üç boy kil bilyesi görüyorsunuz. sıfır üç milimetre en küçük boyu, üç sekiz milimetre orta boy, sekiz on altı milimetre. Genelde ev bitkilerinde en çok kullanacağımız boyutlar bunlar olacak. Bir de on altı otuz iki milimetre çapında olanlar var. İşte bahçede, peyzajda ya da evinizdeki çok büyük saksılı bitkilerde hem drenaj için hem sadece kil bilyesinde bakım yapmak için tercih edebilirsiniz. Kil bilyelerinin bana sorarsanız en önemli özelliği içerisindeki hava boşlukları. Hem bitkinin köklerinin rahat etmesini sağlıyorlar hem de bu hava boşluklarında bitki besininin suyu tutarak ortama yavaş yavaş bırakıyorlar. Evde bitki bakımı yaparken kil bilyesini nerelerde kullanabiliriz? Birincisi toprak karışımındaki drenajı arttırmak için kullanabiliriz. Ben yıllardır bunu yapıyorum. Pomza, lav taşı yerine kil bilyesi tercih edebilirsiniz. Geçirgen bir toprak elde etmek istediğinizde saksı büyüklüğüne göre bir kil bilyesi tercih edebilirsiniz. Bir diğer nokta suda köklendirme yaparken, biliyorsunuz suda köklenen bitkilerde, hatta toprak karışımını alırken ne diyorum? İşte bu sudaki kökler çok tembel, hemen toprağa adapte olamıyor. İşte suda köklendirdiğimiz bitkilerin köklerinin biraz daha gelişmiş, biraz daha güçlü, daha kaslı olmasını istiyorsak suyun içerisine biraz kil bilyesi ekleyebiliriz. Burada benim bir tane avokadom var. Avokado çekirdeğinden yetiştirmiştim. İçerisine biraz kil bilyesi ekledim. Normal suyu duruyor. Kökler onların aralarından hareket ettikçe daha güçlü hale geleceği için toprak karışımını aldığımda ya da bahçeye diktiğimde, ki bu arkadaş bahçeye gidecek, daha rahat adapte olabilecek. Yine burada bir deve tabanı görüyorsunuz. Deve tabanı çeliğini suda köklendirdikten sonra içerisine kil bilyesi ekledim ki kök gelişimini hızlandırabileyim ve kökleri güçlü hale getirebileyim. Şimdi gelelim en eğlenceli bölüme, yani sadece kil bilyesinde dikim yapma bölümüne. Ben evde bitki bakarken toprak karışımı yapmak istemiyorum. Gizem, torf alacağım, perlit alacağım, pomza alacağım, lav taşı alacağım, onu alacağım, bunu alacağım da bir karışım yapacağım. Bu benim için çok komplike.
Ben bunu bilmiyorum diyorsanız sadece kil bilyesine dikim yapabilirsiniz. Ki bu noktada LECAT markasının yine bir sürprizi var. Saksıda tarım, kaktüs sukulent ve süs bitkileri olmak üzere üç farklı seçenekte içerisinde hem kil bilyesi barındıran hem de bitkilerin bir yıllık besin ihtiyacını karşılayan kendi karışımları da var. Sadece kil bilyesi kullanmak istemezseniz bu karışımlara da bakabilirsiniz. Sadece kil bilyesi kullanmanın bir başka faydası evdeki tüylü dostlarımız. Biliyorsunuz Muffin çok meraklı bir kedi. Ben onu eğitene kadar epey zaman geçti. Bazı önerileri de sizinle paylaşmıştım ama limon koyun demiştim. Gidip limonu yalamaya çalışan tüylülerimiz oldu. Eğer evinizde kedi köpek varsa, saksıların dibini eşelemekten kurtaramıyorsanız sadece kil bilyesi tercih edebilirsiniz. Tüylüleri uzak tutmak için sadece kil bilyesine dikim yapabileceğiniz gibi saksının üzerine, toprak karışımının üzerine de böyle iki santim kadar kil bilyesi serebilirsiniz. İşiniz gereği çok uzun süreler seyahat ediyorsanız, yaz aylarında benim gibi yazlığa gidiyorsanız ama bitkilerinize bakacak, güvenebileceğiniz birisi yoksa işte o zaman kil bilyesi yine çok güzel bir alternatif. Suyun buharlaşma hızını yavaşlatırken bitkinin köklerini aynı zamanda boğmadığı için rahatlıkla kil bilyesinde bakım yapabilirsiniz. Özellikle tropikler için çok etkili. Sadece kil bilyesine dikim yaparak tropiklerinizin sulama sıklığını azaltabilirsiniz. Ve uçan kaçan sinek problemimiz. Eğer toprak karışımınızın içerisinde organik bir materyal varsa, toprağınız çok uzun süre ıslak kalıyorsa, yani drenajı iyi değilse sinek probleminden kaçamazsınız. Özellikle steril olmayan, marketten çok ucuza alınan ve içeriği belli olmayan torflar kullananlarda çok sık sinek problemi görüyorum. Bu torfların hem drenajı iyi değil, hem içerisinde çözülmemiş organik materyal var. Saksımızın içerisinde ayrıştırıcılarımız, havalandırıcılarımız yok. Dolayısıyla bu organik materyal sinekleri kendisine çekiyor. E, kil bilyesini bin iki yüz derece sıcaklıkta genleştirerek üretiyorlar dedik. bin iki yüz derece sıcaklıkta yaşayabilecek herhangi bir mikroorganizma yok. Dolayısıyla tamamen steril bir ortam. Ben ne yaptım ettimse sineklerden kurtulamadım diyorsanız sadece kil bilyesine dikim yaparak bu sorunu da kökten çözebilirsiniz. Kil bilyesinin çok hafif bir malzeme olduğundan bahsettik. Yani duvardaki az ağırlık taşıyan raflarımız, tavana astığımız bitkilerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bana göre bir diğer önemli noktası hep söylediğim içerisindeki hava boşlukları. Ne kadar iyi bir toprak karışımı yaparsanız yapın, İçerisinde havalandırıcılar, ayrıştırıcı canlılar olmadığı için her saksı toprak karışımı bir süre sonra çöker. Ben sürekli ne diyorum? Elinize bir çubuk olun, arada işte böyle karıştırın, havalandırın, kökler boğulmasın, sıkışmasın diyorum.
Kil bilyesinde bu sorunu çözebiliyorsunuz. Hem bunların içerisinde hem de formları gereği yan yana geldiğinde aralarında hava boşlukları var. Kökler de bu aralardan kıvrıla kıvrıla rahatlıkla hareket edebiliyorlar. Gelelim kullanım kısmına. Nasıl kullanacağız? Yıkayacak mıyız, yıkamayacak mıyız? Nasıl besleyeceğiz? Kullanacağınız boyutu bitkinizin kök gelişimine, büyümesine ve saksı boyutuna göre seçmelisiniz. Mesela benim burada bir sukulentim var. Bunu sadece kil bilyesinde bakıyorum. Bu tür kök gelişimi az olan sukulentlerde, kaktüslerde sıfır üç milimetreyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Biraz daha büyük olanlarda üç sekiz milimetre ile sıfır üç milimetreyi dilerseniz karıştırabilirsiniz. Kil bilyesi ile ilgili yapılan en yanlış uygulamalardan birisi kaynatmak, çamaşır suyuna koymak ya da deterjanlı suda yıkamak. Bu malzeme içerisinde hava boşlukları olan, siz ona ne verirseniz onu bünyesinde hapseden bir malzeme. Siz bu çocukları alıp çamaşır suyuna koyarsanız, ne kadar yıkarsanız yıkayın içerisinde kimyasal madde kalacaktır. Bitkinizi diktikten sonra da bitkinize bu malzemeyi verebilir ve bitkinizde problem yaşayabilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Bitkiyi diktikten sonra biraz sulayacağım için kullanmadan önce oda sıcaklığında suyun altından geçiriyorum. O şekilde kullanıyorum. Bitkilerinizi kil bilyesine nasıl alabilirsiniz? Burada en önemli şey bitkinin köklerindeki toprak karışımından kurtulmak. Ya bir kasenin içerisinde ya da akan oda sıcaklığında suyun altında bitkimin köklerini iyice yıkıyorum. Bitkimin köklerindeki çürümüş, sararmış, bunu özellikle orkidelerde çok görürsünüz, bölümleri mutlaka kesiyorum. Kil bilyesine alacağım bitkinin toprağında hoplayan zıplayan böcekler varsa kökleri sterilize etmek için bir kasenin içerisine beş on damla hidrojen peroksit yani oksijenli su damlatıyorum. Bitkimin köklerini iyice yıkadıktan sonra o suya bir iki kere batırıp çıkarıyorum. Ardından kil bilyesi ortamına alıyorum. Şimdi size kil bilyesi uyguladığım ve memnun kaldığım birkaç türü göstermek istiyorum ki size de fikir olsun. Birincisi kesinlikle orkideler. Doğal ortamında ağaç kabuklarına tutunan, kayalara tutunan, bildiğimiz gibi yerde toprağın içerisinde büyümeyen bir tür orkideler. O yüzden kil bilyesi onların kökleri için, onların tutunma becerisi için o kadar iyi bir malzeme ki. Bu benim bir danışanımın kurtarmam için bana emanet ettiği bir orkideydi. Küçük bir orkideydi. Köklerinin bir kısmı çürümüştü, bir kısmı susuz kalmıştı. Kökler çürüdüğü için su içerisinde oturmasına rağmen yapraklarını su iletememişti ve o yüzden susuzluk belirtisi gösteriyordu. Ben onu aldım. Az önce anlattığım gibi çürümüş köklerini temizledim. Böyle minik bir fanusun içerisine koydum. Şimdi bu noktada bana diyeceksiniz ki Gizem, hani sen deliksiz saksı önermiyordun? Deliksiz saksı saksı değildir diye bas bas bağırıyordun. E ne oldu fanus içerisinde bakıyorsun? İşte kil bilyesinde Bu söylediğimi bir kenara koyuyorum ve size şöyle bir yöntem önermek istiyorum. Normal saksı kullanıyorsanız kil bilyesini bir kere kesinlikle delikli saksıda kullanmalısınız. Her zaman olduğu gibi altına mutlaka bir tabak koyuyoruz. Haftada bir iki şeklinde sulama değil, normalde olduğu gibi parmağımızı sokarak kontrol ederek sulama yapıyoruz. Kil bilyesinin buradaki avantajı isteseniz de fazla suyu içerisinde barındıramayacağı için, altından akıtacağı için ölümcül bir sorun olan kök çürümesine karşı bitkilerinizi rahatlıkla koruyabilirsiniz. Ama kil bilyesiyle evinizdeki böyle minik fanusları, kavanozları, bardakları değerlendirebilirsiniz. Buradaki önemli nokta kullanacağınız malzemenin bence şeffaf olması. Çünkü içerisindeki su oranını görmemiz gerekiyor. Burada dikkat edeceğiniz şey su seviyesi. Altta üçte birden daha yüksek su seviyesi istemiyoruz. Bu buharlaştıkça zaten orta bölümde nemli olacak. Yukarısı kuru olabilir havayla temas edeceği için. Bu orana dikkat etseniz yeterli. Burada yine kurumuş, susuz kalmış bir orkide görüyorsunuz. Bu da bana geldiğinde buruşmuş yapraklarıyla, çürümüş kökleriyle kötü bir haldeydi. Aldım, yine temizledim. Ardından böyle kendi şeffaf plastik saksısına koydum. Daha rahat görebilmem için de altındaki su seviyesini fanus içerisine oturttum. Fanuslara çok güzel oturuyor bu plastik saksılar. Su seviyesinin altında saksıya değecek noktada kalmasına özen gösteriyorum ki susuz yaşamasın. İçerisi de nemli olduğu için deliklerden içeriye nem de nüfuz ediyor. Oldukça mutlu. Bana geldikten sonra böyle bir sürü güzel yeni yaprağı oldu. Burada yine kil bilyesinde baktığım, sadece kil bilyesinde baktığım iki dostum var. Bir tanesi Paşa Kılıcı, bir tanesi de Monstera Adansonii. Suda köklendirme yaptıktan sonra böyle kavanozların içerisinde içerisine tamamen kil bilyesi doldurarak bakımını yaptım. Siz de dilerseniz suda köklendirdiğiniz çelikleri direkt olarak böyle kil bilyesine geçirebilirsiniz. Kil bilyesinde bitki bakarken en dikkat edeceğiniz nokta bitki besini. Steril demek içerisinde ne hastalık var ne de herhangi bir şekilde besleyici madde var demek. O yüzden sadece kil bilyesinde bakım yaparken toprak karışımında yaptığımızdan biraz daha farklı bir düzen takip ediyoruz. Normalde aktif büyüme döneminde siz bitkinizi ayda bir besliyorsanız sulama suyuna bitki besini ekleyerek kil bilyesinde bunu on beş yirmi günde bire indirmelisiniz. Benim baktığım türler üzerinden ne yaptığımı anlatayım ki kafanızda daha rahat otursun. Kil bilyesinde orkide bakarken yine normalde olduğu gibi kökler grileştikçe suluyoruz. İlkbahar ve yaz aylarında her sulamada değil iki sulamada bir bitki besinli su veriyorum. Bakıyorum altta su kalmamış, içerisindeki materyal kurumuş, kökler grileşmeye başlamış. O zaman sulamasını yapıyorum. Bir sonraki sulamasında Bitki besinli su ekliyorum. Bitkinin biraz daha az aktif olduğu, bazen uykuda olduğu sonbahar ve kış aylarına geldiğimde de bu sıklığı ayda bir, bir buçuk ayda bire düşürüyorum. Normalde kışın çok fazla besleme yapmıyoruz ama kil bilyesinde hele ki bitkiniz aktif olarak büyüyorsa, yaprak çıkarıyorsa besleme yapmalısınız. Sukulent ve kaktüslerde şuna dikkat ediyorum. Bu çocuklar doğal ortamında zaten kumluya yakın, bazen tamamen kumlu ortamda yetişiyorlar. Dolayısıyla çok fazla bir besin ihtiyaçları yok. Normal toprak karışımında bakarken de ne diyoruz? Yılda iki, en fazla üç kere besleseniz yeterli. Kil bilyesinde de aynı şey geçerli. Bir kere baharda, bir de böyle yaz sonuna doğru sulama suyuna bitki besini ekleyerek verebilirsiniz. Gelelim tropik dostlarımıza. Deve tabanıdır, fil kulağıdır, dua çiçeğidir, işte kalateyalardır, pileyalardır. Bunları kil bilyesinde nasıl besleyeceğiz? Normalde aktif oldukları bahar ve yaz aylarında ben size bir, bir buçuk aydan önce asla bitki besini vermeyin diyorum. İşte kil bilyesinde bakarken bu aralığı on beş yirmi günde bire düşüreceğiz. Burada normal toprak karışımında da kil bilyesinde de dikkat edeceğiniz nokta, eğer bitkinin içerisinde bulunduğu kil bilyeleri tamamen kurumuşsa ilk verdiğiniz su lütfen bitki besinli su olmasın. Önce şöyle bir ıslatalım, ardından hemen bitki besinli suyu verebilirsiniz. Bunlar benim düzenim ama sizin eviniz, bulunduğu cephe, bulunduğunuz şehir, bitkinizin boyutu, bitkinizin gelişme hızı farklı olacaktır. Bazılarınınki kışın uykuda olacaktır balkonda baktığı için, bazıları içeride olduğu için uyumayacaktır, yapay ortamda uyanık olacaktır ve gelişmeye devam edecektir. Burada lütfen kendi düzeninizi bulmaya özen gösterin. Gözlemleyerek, bitkinizin verdiği tepkileri ölçerek ilerleyin. Merak edilen konulardan birisi ise kil bilyesinin ömrünün dolup dolmadığı. Toprak karışımı yaptığımızda bunu iki yılda bir, üç yılda bir değiştiriyoruz demiştik. Eski toprağı mümkün mertebe kullanmamaya çalışıyoruz demiştik. Kil bilyesinde böyle bir şey yok. Bunlar ömürlük malzemeler. Yapmanız gereken tek şey aslında saksıyı büyütmek. İçerisindeki kil bilyesini çıkarırsınız. Bitkinizin saksısını büyümesine göre büyütürsünüz, değiştirirsiniz. Var olan kil bilyesine yeni kil bilyesi ekleyip aynı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu videoyu çekmem konusunda bana destek olan Lecat'a çok teşekkür ediyorum. Videonun başında belirttiğim gibi açıklamalara bir link koyuyorum. Bu link üzerinden gidip alışveriş yaptığınızda Gizem on kodunu kullanarak Eylül sonuna kadar ekstra yüzde on indirim kazanabilirsiniz. Kil bilyesi ile ilgili merak ettiğiniz başka şeyler varsa lütfen yorumlara bırakın. Hepsine her zaman olduğu gibi yanıt vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.